Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere zborsa uygulaması hakkında bahsedeceğim. Benim gibi ilk defa kullanıyorsanız, ilk defa derken yeni başlamışsanız küçük bir tecrübelerimi sizde bahsetmek istiyorum. Öncelikle borsaya girmeden önce ne kadar meblağ yatıracağınızı çok iyi belirleyin. Benim tavsiyem yüklü miktarla beş bin, altı bin, on bin şeklinde girip sonra üzülmeniz değil. Yavaştan bir ay kendinizi bir deneyin. Örnek veriyorum iki yüz elli üç yüz lirayla girin. Bazı hisse senetlerini takip edin, araştırın, işte haberlerini okuyun. Yıllık cari kazançlarını, yıllık net karlarını, bunları takip etmeniz lazım. Her hisse senedine tabii ki girilmez. Net olmadan, bilgi ve tecrübe kazanmadan bu işe tamamıyla yatırmayın paranızı. Borsa uygulamasına gelecek olursak ben nerede nasıl karar verdim? İşte ben şöyle karar verdim. Kendime bir ek gelir. Günlük, çünkü asgari ücretle çalışan insanlarız. E, günlük seksen liraya geliyor çalışmamız. Buna sekiz saat çalışıyoruz. Ben günde elli altmış lira buradan kazansam aylık dokuz yüz bin lira gibi para yapar ki bunu da kendime ek gelir olarak görüyorum. Ee, daha önceler altın alıp satıyordum. Ee, iyi de paralar kazandık. Investing'den takip ediyordum. Her şeyi görebiliyorsunuz. Geçmişini, yorumlarını, kazançlarını, analizlerini, işte her şeyi, profil verisel günde her gün ne yapmış, işte bir önceki güne göre falan görebiliyorsunuz. Borsaya girmeye karar verdiğinizde de benim gibi ben Ziraat seçtim. Çünkü devlet destekli, özel banka olmadığı için hani batma riski yok. Bankaya gitmenize gerek yok. Ziraat Bankası kullanıyorsanız Ziraat Mobil'den zborsa e, hesap açılışı diyorsunuz. Orada birkaç işte nasıl yatırım yapmayı planlıyorsunuz. altı ay uzun kısa işte şey yatırımlarınızın seviyelerini soruyor size. İşte sizin riskinizi ölçüyor. En son adımda sözleşmeyi onaylıyorsunuz. Size kullanıcı adı ve şifre gönderiyor. Bu şifre ile de birlikte girişler yapabiliyorsunuz. Evet, giriş yaptıktan sonra e, buradan sağ sol üst köşeden artıdan, bura boş olacak tabii ki sizde. Hisse senetleri dediğinizde e, hangi hissesini takip etmek istiyorsanız e, onun ismini yazıyorsunuz. Mesela Garanti Bankası. Ben de ekli yok. Ekliyorum. Evet, Garanti Bankası'na bakıyoruz. En altta çıkıyor. yedi buçuk liraymış. Bu yedi buçuk işte dört seksen, iki nokta on beş, bir nokta iki nedir? dört lira seksen altı kuruş, örnek veriyorum. Teknosa'nın dört lira seksen altı kuruş olan bir hisse senedine tekabül ediyor. Yani Teknosa'dan bir hisse senedi almamızı istiyorsak dört lira al seçeneğinden dört lira seksen altı kuruş olarak ödememiz gerekiyor.
Burada emirleri de verebiliyorsunuz. İşte al dersiniz. Şu an piyasa kapalı olduğu için diyemiyorum. Al dersiniz. İşte orada e, al seçeneğinden sonra ücreti çıkıyor. İşte dört seksene getirirsiniz ücretini. İşte on bin liralık ya da işte bin liralık al dersiniz. Ne zaman e, Teknosa dört nokta seksen baremini gördüğü an e, emriniz tetikler ve gerçekleşir. E, altın ve euro, dolar e, alım satım yapanlarından bir farkı bunun. Hemen hemen onun gibi bir şey ama bunda çok fazla yükseliş ve düşüş var. Yani anlık çok fazla sirkülasyonu. E, altının emrini verirsiniz. Örnek veriyorum, altın üç yüz liradır şu anda. iki yüz doksana düşünce al dersiniz. O emir iki, bir yıl sürebilir. Ama borsada öyle bir şey yok. Emirler günlüktür. Gün sonunda e, emir gerçekleşmese al veya sat, emir kendini siliyor. Burada bilmeniz gereken bu. Size tavsiyem, bu işe yeni başlıyorsanız popüler hisselere önce odaklanın. Örnek veriyorum, Teknosa olur, işte Türk Hava Yolları olur, bankalar olur. Böyle e, macera arayıp da e, paranızın değerini düşürmeyin. Tabii bunlar önemli. E, benim gözümde tabii ki bu hisseler değerli. Takip ettiğim bir sürü hisse var. Hem bilgi tecrübe kazandığınızda size e, ne yapmanız gerektiğini gösterir. Hem de e, nasıl bir yol izleyeceğinizi kendinize planlarsınız. Dediğim gibi ben e, kendime günlük elli altmış lira bir barem koydum. E, bu baremi yakalandığım an hiç beklemeden e, bozuyorum. Çünkü aylık bin beş yüz lira bir geliri oluyor ki bu da iyi bir rakam. Siz de kendinize bir barem belirleyin. Çünkü insanoğlu her zaman daha fazlasını ister. Şöyle bir örnek vereyim ben size. Ben bir günde üç buçuk milyar kar veren hisseyi satmadım ve bir gün sonra bir lira zarar etti o hisse. Toplamda dört buçuk milyar bir barem oynadı arada, gidiş geliş. Onun için kendinize bir barem belirleyip günde yüz milyon kazandığımı bu hissenin senedini satacağım deyin ve satın. Böyle kazanırsınız ancak. Beklemekle altın gibi dolar gibi olmaz. E, hisse senetleri biraz zordur. Onun için siz de kendinize barem belirledikten sonra hedefinize ulaşmaya çalışın. Evet, videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna, kanala abone olmayı ve e, bu videoların devamı için de videoyu paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.